Misin ayol?
Arkadaş bir şoför gazı köklemiyorsa yemişim onun ehliyetini. Ha, öyle mi değil mi?
Öyle öyle. Şşş, beyler ayıp oluyor ama ne o ehliyet falan?
Ne oldu birader? Hamza kornasını sana mı bağladı? Say lan!
Bana bak lan Sırrı. Yemin ediyorum ibret alem için seni şu girişe asarım ha.
Ne var be kardeşim, iki muhabbet ediyoruz şurada, onu da mı yapmayalım ha?
Yerin muhabbetini lan senin.
Hamza abi abicim uyma sen onlara. İkinci el onlar ya.
Ya dur be. Ne muhabbet ediyorsun?
El kol hareketi yapma.
Gel lan buraya. Ne diyorsun sen?
Adı güzel, ne oluyor, kavga mı var burada ya?
Kesin sıra kavgasıdır. Ben bilirim bu ortamları. Sen korkma, arkamda kal.
Sen gelsene buraya.
Biz ibretimizi sünnetçimizden aldık kardeş. Sen gönlünü ferah tut, tamam mı? Çıkın şuradan.
Lan yürü bir.
Bırak lan Tamam tamam geliyorum ya.
Sırrı, sıran geldi geçiyor. Bas git lan işine. Hadi uza.
Ha, bırak lan bu işleri.
Lale. Tövbe estağfurullah. İnsan böyle böyle katil oluyor demek ki ya.
Boş ver Hamza abi ya. Sana onları dikiz aynana boncuk diye.